Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere MasterChef ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. MasterChef Burak Kaya kırılmadık rekor bırakmıyor. Mehmet Şef mosmor olacak, yaşananlar akıl karı değil. Acun Medya ne kadar dibe çekerse çeksin. TV8 ekranlarının en beğenilen yarışmalarından biri olan MasterChef'te boy gösteren Burak Kaya, kırılmadık rekor bırakmadı. Mehmet Şef'le geçtiğimiz günlerde birbirine giren Burak Kaya'nın bu hamlesinden sonra Mehmet Şef'in mosmor olacağına dair yorumlar yapıldı. Acun Medya'nın dibe çekmeye çalıştığına dair yorumlar alan Burak Kaya, sosyal medyada gündem oldu. İşte merak edilenler. Acun Medya tarafından ekranlara gelen MasterChef yarışmasına girdiği gibi fırtınalar estiren Burak Kaya, sosyal medyada yakışıklılığıyla gündem olmuştu. Birçok reklam filmde ve Amerika dizilerinde boy gösterdiğini dile getiren Burak Kaya, aşçılık mesleğini yıllar önce bıraktığını dile getirmişti. Yeniden mutfak aşkının kabardığını ve bu yüzden MasterChef yarışmasına katıldığını dile getiren Burak Kaya'nın yarışmada ise kırılmadık rekoru kalmadı. İşte merak edilen tüm detaylar. MasterChef yarışmasının geçmiş bölümlerinde Gamze ile tartışan Burak Kaya, takım arkadaşına geri zekalı dediğini itiraf etmişti. Mehmet Şef ise özür dileyeceksin sözlerini dile getirmişti. Çok geçmeden Burak Kaya'nın eski sevgilisi olduğunu iddia eden isim Ata Benli'ye bir ses kaydı göndermiş ve bana o diyordu bak kelimesi kelimesine. Ayna bağımlısı, kendisini aynadan alamaz. Böylelerinin televizyonda olmaması lazım. Okuyorum hakkındaki yorumları işte, çok yakışıklı, çok yetenekli diye. Ama görünenin arkasında böyle bir gerçek var açıklamasında bulunmuştu. MasterChef yarışmasında 3 haftadır takım oyunlarında bulunan ve sürekli takımlar tarafından dışlanan Burak Kaya'nın her oyunda yemeğinin kazandığını gösterdi. Tek bir yemeği bile kaybetmeyen Burak Kaya, helal olsun yorumlarında bulundular. Birçok kişi ise Acun Medya'nın Burak'ı yerle bir etmek için uğraştığına ama başaramadığına dair düşüncelerini dile getirdiler. Birçok kişi ise Burak Kaya'nın MasterChef 2023 döneminin şampiyonu olduğuna dair yorumlarda bulundular. Burak Kaya ise yarışmada son gaz devam ediyor. Sizler Burak Kaya'nın başarısı hakkında neler düşünüyorsunuz?